Merhaba arkadaşlar. Sıradaki sorumuz güzel bir EBOB ekok sorusu. Bu soruda ne yapabiliriz? Bakalım arkadaşlar. Önce soruyu anlamaya çalışalım. Bir kenar uzunluğu 27 olan sarı kareler var ve kırmızılara baktığım zaman kırmızı karelerin de birer kenarı 12'ymiş. Ve arkadaşlar Ersin Bey'in kare şeklindeki bahçesi demiş. Yani şu büyük bahçe de yine kare olacak. Tekrar söylüyorum. 3 çeşit kare var burada. Kırmızı kareler, sarı kareler ve büyük olan bahçe de kare şeklindedir. Sorunun devamında bir sıra turuncu fayans olacak şekilde, bir sırada sarı olacak şekilde bu şekilde kaplamış. Daha sonra arkadaşlar buna devamında diyor ki Ersin Bey'in kullandığı turuncu renkli fayans sayısı sarı renkli fayans sayısından en az kaçtır? En az kaç fazladır? Şimdi değerli arkadaşlar ben şuradan bahçenin 27'nin katı olduğunu görüyorum. Çünkü 27 santimlik karelerle bu uçtan bu uca tam olarak sığdırmış. Ardından 12 santimlik karelerle yine sığdırmış. O halde 27 ve 12'nin ekoku olacak bu kenar uzunluğu. O halde 27 ile 12'nin ekoku bulunursa kısaca hemen buradan EBOB'una böleyim. Direkt EBOB'u 3 ya. 3'e böleyim. 4'e 9 gelir. 4 ve 9'a da direkt aralarında asal olduğu için bu şekilde de bölebilirsiniz. Ve arkadaşlar bunların çarpımının katıdır. Yani 36 çarpı 3 sayısı. 36 çarpı 3 kaçtır? 9 kere 4 36 çarpı 3 108. Bu kenar 108'in bir katıymış arkadaşlar. Peki buraya baktığınız zaman şöyle bir sarı bir kırmızı sıra düşünün. Tekrar sarı kırmızı, sarı kırmızı, sarı kırmızı diye gitmiş. 27, 12 daha 39. Aynı zamanda 39'un da bir katıymış bu karenin bir kenarı. O halde hem 39'un katı hem 108'in katı olan bir kare olmalı. Bakın bir daha söylüyorum. Kenarı 108 ve 39'un katı olan bir kare olmalı. O zaman 39'un katı ve 108'in katıdır.
Arkadaşlar bakıyorum ikisi de 3'e bölünüyor. Hatta 3K'ya bölünüyor. 3K'ya böldüm. Burası kaç çıktı? 13. Burası kaç çıktı? 3K'ya böldüğün zaman 36. Aralarında asal mı? Evet. O zaman direkt 13 ve 36'yı yazabilirsiniz. Şimdi bir kenarın uzunluğunun kaçın katı olduğunu bulduk arkadaşlar. 108'in katı da olacak. 108'in de 39'un da ortak katı burada bulundu. Çarpmamıza gerek yok aslında. Direkt 3 çarpı 13 çarpı 36'nın katı olacak. Bu şekilde tutalım. Şimdi gelelim en önemli yere. Bir kenar 3 çarpı 13 çarpı 36'nın katı. Ve her kenara şu sarıları yerleştirirseniz bir sırada kaç sarı var? Sonra bir sırada kaç tane kırmızı var? Bunu bulmak için bulduğumuz şu sayıyı 3 çarpı 13 çarpı 36 büyük karenin kenarıdır. Bahçenin, büyük bahçenin, şu büyük bahçenin bir kenar uzunluğu. Ekokunda bakın en az dediği için K'yı 1 aldım. K'yı 1 aldım. Niye K'yı 1 aldım? Çünkü en az demiş. Bir sıranın şu kenar uzunluğunun en az olması gerekiyor. K'yı 1 aldım. O halde bunu 27'ye bölerseniz sarıyı bir sıra ya da bir kenara kaç tane sarı sığacağını bulursunuz. 9'a böl 4. 9'a böl 3. 3 ile buradaki 3 sadeleşsin. 4 çarpı 13 kaldı. 4 çarpı 13 arkadaşlar. 52. Bir sıraya 52 tane sarı yerleşebiliyor. Bakalım kaç tane kırmızı yerleşecek? Kırmızı diyelim olmazsa. Kırmızılar 3 çarpı 13 çarpı 36'nın yani büyük kenarın 12'ye bölünmesiyle bulunabilir. Bir kenarın uzunluğuna bölünerek bulunabilir. Zaten 36 12'nin katıdır. 3 çıktı. 3 çarpı arkadaşlar 3 çarpı 3 9. 9 çarpı 13. 9 çarpı 13 olarak çıktı. 9 kere 3 27 elde var 2. 9 kere 1 9 daha 117. Şimdi 117'yi bulduk. Peki bir sırada şöyle bir ikili sıra düşündüğünüz zaman, bir tane ikili sıra düşündüğünüz zaman sarı ve kırmızıları beraber Kırmızılar kaç fazladır? 52 çıkarırsanız bulacaksınız arkadaşlar. 5, 11'den 5 çıktı 6. Arkadaşlar 65 tane fazla. Bir ikili sıra için diyorum. Peki toplamda kaç tane böyle sarı kırmızı sarı kırmızılı var? Böyle sarı kırmızı sarı kırmızı kaç tane var? Bir kenar uzunluğunu 39'a bölerek bulabilirsiniz. Bakın 39'dur. 27, 12 daha 39. O zaman şunu 39'a bölerseniz 3 çarpı 13 39 zaten 36. 36 tane ikili sıra. İkili. Yani 36 tane sarı kırmızı oluşabiliyor. Bir tane sarı kırmızı baktığımız zaman 65 tane kırmızı fazla yazılmış oluyor. O halde 65'i 36 ile çarparsanız sonuca ulaşacaksınız arkadaşlar. Buradan 36 ile 65'i çarptığımız zaman da cevabımız A şıkkı çıkacak. Gördüğünüz gibi burada cevap A demiş. Soruyu atan öğrenci arkadaşımız. O zaman çarpmayı yapmıyorum. Çünkü cevap A ise bu sonuç A olarak çıkacak. Onun çarpmayı da size bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günler diliyorum.